2 ayın ardından yeni bir dağ turu videosu. Yeşillikler. Kuş sesleri. Ve bu sene bayağı bir çiğdem çıktı. Gerçi bu sene değil, her sene çıkıyor da. Yine bu sene çıktı çiğdemlerimiz. Hatta bir yakın çekim alayım. Ama sadece burada değil, yani aşağılarda falan bu bölgede full çiğdem var. Görüyorsunuz. Safrana benziyor ama biraz sarımtırak. Sarımtırak değil, basbayağı sarı ya. Ha, bu da Muço. Ha, Muço demişim pardon, Caşua. Kendisi büyüdü gördüğünüz üzere. Hala bir eşek sıpası. Hala bir yaramaz. Daha hızlı, daha güçlü artık. Artık koşuyorum, saniyesinde yetişiyor. Ve lop diye çarpıyor bana. Gıcık. Gıcık. Şimdi bir gezintiye çıkalım artık. Hala birkaç tane kuru da olsa şey kalmış. Tarla boş. Ekimler daha yapılmadı. Ot çıkmış ama bayağı. Mesela şurada da bayağı kuşbaşı. Ay ben kuş burnu. Lahanalar kaldı. Yolumuzda bile şeyler var, çiğdemler var. Çok çekecek bir şey yok. Biliyorsunuz ki daha ilkbahara girmedik. Biraz salladım. Elim biraz titrek. İşte çok çekecek bir şey yok. O yüzden böyle kısa. Kısa olmasa bile yani köpekleri daha çok çekelim diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> gördüğünüz üzere yok yani. Tarla yok. Ama ağaçlar maşallah hala duruyorlar. Kuşlarımız da öyle. Hadi gidelim o zaman. Muço'nun bir de kötü özelliği var. Dedemin, bir geçeyim göstereyim. Şuraya sıkıştırdığı, delikleri kapatmak için sıkıştırdığı poşetleri alıp işte böyle yapıyor. Şerefsiz. Ama sevimli bir şerefsiz. Pati ver. Pati ver. Pati ver pati. Pati ver hadi. Pati pati. Pati ver. Video dışında vermişti. Pati ver. Pati ver pati. Pati. O sen yat.
Karabaş biraz <clears throat> siyahlaşmış. Fark edeceğiniz üzere. Bence bu adaptasyondan. Siyah ısıyı çeker, havalar soğudu. Bu arada şöyle bir alan yaptı artık dedem. Köpekler için değil tabii. Onlar sonradan çıkacak. <clears throat> Burada olmaları daha iyi çünkü <clears throat> kokularını falan bırakıyorlar. Burası tavuk kümesi olacak. Bu sene de tavuk alacağız buraya. Ataks ağırlıklı düşünüyorum. Yerli bir tavuk cinsi. Her ne kadar doğal olmasa da. Ve sansarlar da, gelincikler falan köpek kokusunu hiç sevmezler. Köpeğiniz yoksa bile köpek tüyü toplayıp şuralara kümesinize asın diyorlar. Burası iç mekan. Burası da <clears throat> gezecekleri dış mekan olacak. Tabii köpekler olmayacak içerisinde. Onlar dışarıda olacak ama yanlarında olacaklar gene. Uy, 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 uy. Bir de kapatılmayan yerler de var. Lan beni aldatıyor musun? Hemen gel buraya. Ne yapıyorsun? Karga sesleri. Zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Kangallar oynuyor diye bir video çekmiştim. Orada bunun <laughs> çeyreği kadar bir şeydi. Şimdi neredeyse onun kadar oldu. Sulukları burada, yemlikleri burada. İç mekan. Hatta o kadar küçüktü ki şuradan geçiyordu sürekli Muço. İçerisi de toplanacak bayağı bir. Toparlama lazım. Zaten ben kişisel olarak çöpleri hiç sevmiyorum. Atayım. Bayağı bir çiğdem var ya hakikaten. Su içiyor. Hiçbir zaman su içen bir köpeği ısırma. Tabii onun annesi değilsen, tabii öz annesi değil ama yine de bu küçükken aldık. Sonuçta kardeşleri öldü. Evet, kardeşleri hastalıktan öldü. Bayağı bir ilk aldığımızda Caşua'yı bayağı bir şey yaptı dedem. Kandil içirdi. Kandil miydi tam bilmiyorum. Parazit döktürme şeyinden yaptırdı. Aşı yaptırdı. Sonra geldi. Çünkü kardeşleriyle sonu aynı olmasın diye ve olmadı da. Şimdi bu bunu annesi sanıyor. Ama biyolojik değil. Ama biyolojik olması da önemli de değil. Yani.
Hiç yaşayamayacağı annelik duygusunu yaşamış oldu. Şu anda hala yaşıyor. O mesela su içerken temizliyor. Oğlum bak temizlen falan. Hani annelerimiz de bize ikazlar yapar. Bizi böyle mesela suratımıza pislik varsa böyle temizlerler ya. Aynısını bu da yapıyor. Çünkü o onun annesi. Biyolojik olmasa da annesi. Sen anan yani. Anlatabiliyor muyum? Bak işte böyle getiriyor. Böyle getiriyor. Ne yapıyor? Oo benim güzel kızım. Kozalaklar var. Ağaçlar. Para yok yani. Boşuna şey yapma. <laughs> Seni de salalım ya. Burada durma. Muço'yla şey şimdi karıştırır diye ikisini aynı anda salmıyor dedem. Sonra geleceğim. Videoyu bitireyim geleceğim. Yani tavuk kümesi için ne kadar uygun? Bence uygun. Ama yine de bir çekeyim. Sizin de bir kararınız olsun. Ve boşlukları kapatacak bir 40 metre midir nedir? Tel var daha. Böyle bir 40 en fazla 40 ya 50 tavuk almayı düşünüyoruz. Tabii yavaş yavaş önce 10, 5. Tabii şu dış mekan değil de o tavuk sayısını galiba iç mekana göre yapılıyor. Uygun mudur yani bilen, bu izleyen, bu videoyu izleyip de bu saniyesine kadar bilen biri varsa şöyle azıcık geriye gideyim. Buraya kaç tavuk olur? Gerçi izlemeyecekler. Manipülasyon değil ha. Gerçekten kimse izlemiyor videolarımı. 25 ortalaması izlenme. Neyse videoyu ben de kapatayım. Daha güzel ya. Neyse. Kapatayım.